Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu dün yaptığı konuşmada ben ve dostlarım en yakın seçimde iktidara geleceğiz diye ifade etti. Ne söyleyeceksiniz?
Şimdi ben e, şunu söyleyeyim, ben dün e, Kemal Bey'in yapmış olduğu açıklamayı dinlemedim. Fakat genel olarak yapmış olduğu siyasette şu sonuca varıyorum. Kemal Bey e, ne yaparsa yapsın biraz iktidara çok zor gelir. E, ben diğer partilerle alakalı değil, ben bir solcuyum. E, açıkça söyleyeyim, ben H D P'de oy veriyorum. Ben Kemal Bey'in iktidara gelmesini de isterim. Ama bu siyaset anlayışıyla, bu politika anlayışıyla gelemez.
Düzeltmesi mi gerekiyor diyorsunuz?
E tabii ki yani insanlar biraz kendisini sorgulaması lazım, biraz sonucu, sonuç alıcı politikalar yapması lazım. Çünkü karşısında var olan bir siyaset kültürü var. Yani iktidarda olan bir partinin hem e, geçmişten gelen bir kültür var, hem e, muhafazakar bir tabana ait, hem de şu anki mevcut durumda milliyetçi bir kesime hitabı var. E demek ki bazen insanların değişim dönüşümü yakalaması gerekiyor. Kemal Bey de bunu yaparsa ya da C H P'nin politikaları biraz değişirse daha da
Farklı bir politika izlenmeli gerekiyor.
muhakkak.
Nasıl bir politika önerirsiniz peki?
Şimdi demokrasi dediğimiz şey e, bazen insanlara şunu hatırlatabilir. Demokrasi dediğin şey her zaman bizim ya da azınlıkta olanların veya çoğunlukta olanların isteyeceği olacağı diye bir şey yok. Şimdi bugün mesela ben AK Parti'yi benimsemeyen bir insanım. Fakat AK Parti'nin Doğu ve Güneydoğu'da yapmış olduğu, ekonomik olarak yapmış olduğu yatırımlardan ya da atıyorum yapmış olduğu yollardan, hastanelerden, havaalanlarından ben memnunum. E şimdi eğer ben bunu bir zıt anlayış olarak düşünebiliyorsam sizin de bazı noktalarda bazı şeyler düşünmeniz gerekiyor.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi sizce iktidara gelebilir mi? Gelmeli mi vesaire?
Ya yıllardır böyle bir savaş veriyor zaten Kemal Kılıçdaroğlu. İyi muhalefet olduğunu da düşünüyorum ama ülkemiz için yeterli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bu onun yıllardır, hatta üç iktidardır, dört dönemdir hep iddiasıydı. Fakat bu iddiasını bir türlü gerçekleştirmedi. C H P içinde biliyorsunuz bölünmeler de meydana geldi. Muharrem İnce'nin işte tekrar başka şekilde aday olması, daha önce parti içinde sorunlar çıkarması. Bölündüğü için C H P, o yüzden
Peki nasıl bir politika izlenmeli sizce? C H P içerisinde.
yani öncelikle o içerideki bir birlikteliği sağlamalılar. Siyaset için temiz siyaset yapmalılar. Dik durmalılar. Ama biz bunu hiç göremedik. Hep çamur siyaset gördük. Açıkçası ben de kendilerini destekliyorum ama yetersiz olduklarını, bu ülke için yetersiz olduklarını düşünüyorum.
Geliştirmeliler diyorsun.
Kesinlikle geliştirmeliler. Muharrem İnce gibi bir e, şahsı da kaçırmamalıydılar ellerinden. Önce içlerindeki bölünme temizlenmeli. O e, bütünleşmeliler kendi aralarında. Ondan sonra da belki bir yerlere gelebilirler.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olmaması gerektiğini düşünen bir kesim var. Sizce neden bu şekilde düşünüyorlar?
Aslında doğru da düşünüyorlar. Çünkü daha önce işte İYİ Parti'ye milletvekilleri verilmesi, onlara bir takım kendi milletvekillerini yandaş ilan etmeleri bence hoş olmadı.
E, diğer partiler tarafından da kınandı, halk tarafından da kınandı. Hatta kendi içlerinde de kınanmalar meydana geldi. Özellikle tanıdığım iyi bir milletvekili de var yakın çevremizde. Gözyaşlarıyla başka bir partiye kiralık gibi gidilen milletvekilleri kendi içlerinde bölünme olduğu için e, bir türlü biz gerçek C H P'yi göremedik.
Kendi içlerinde bölünüyorlar.
E, keşke Deniz Baykal dönemini şu an yaşıyor olabilseydik. Deniz Baykal şu an belki partinin başında olabilseydi de o zaman belki gerçekten hani şu anki iktidarla e, rekabet içerisinde olabilirdi. Ama maalesef Deniz Baykal'dan sonra müthiş bir bölünme oldu.
Kemal Kılıçdaroğlu, ben ve dostlarım en yakın seçimde iktidara gelebiliriz, iktidara geleceğiz diye bir söz verdi.
He.
Ne söyledi?
O zaten yalan makinesidir.
Hı hı.
Yalanın üstüne bak üstüne.
Hı hı. Neden sizce?
Hayatta iktidara gitmez.
Hı hı.
Halk Parti hiçbir zaman iktidara girmeyecek.
Hı hı.
Giremez çünkü. Neden? Açıkça sana söyleyeyim. Onlar Kur'an'a karşı, dine karşı, imana karşı geldikleri için onlar artık bir tokat.
Nasıl geldiler mesela? Ne, sö- ne söylediler?
Ha?
Ne söylediler C H P? Ne söylediler?
Bu şimdi değil. seksen sene evvel söylediler bunu. Kızım onu uzatmaya gerek yok. Hayatta onlar gelmez. Onlar o Allahu Teala bir ezan-ı şerifin ezan
Hı hı.
okumasını ihlal ettiler onlar. Ne olur bunun anlamı ne? Sen benden ta- daha tahsillisin, daha iyi biliyorsun. Nedir anlamı? Sen söyle, ben söylemeye gerek yok benim. Daha gelmez kızım.
Cumhuriyet
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu gelmez. Deniz suyundan ayran olur mu? Olmaz. Kılıçdaroğlu da lider olmaz. Bu kadar basit.
Peki günümüz iktidarından memnun musunuz? Günümüz.
Memnunum.
Hı hı.
Ben şahsen memnunum.
Hı hı. Ekonomi peki sizce?
Ekonomi, mekonomi ne olursa olsun. Memnunum ben.
Ekonomi ne kadar kötü olursa olsun memnunum diyorsun.
Memnunum. Devletimdir, hükümetimdir, başımın tacıdır. Memnunum. Ben bir vatandaş olarak amenna diyorum. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ne diyeceğim ben? Ne kötüleyeyim ki devletimi, milletimi, hükümetimi, başbakanımı, cumhurbaşkanımı ne kötüleyeyim? Hakkım var mı? Yok.
Kötü bir şey yapsalar peki?
Ha?
Kötü bir harekette bulunsalar?
Kötü hareketinde kötü olan zaten kötü olur. O zaman herkes görür. Herkes görür. Benim söylemeye gerek yok.
Kızım, ben sana ben eski tipliyim. Eski tipli yani Beyce Boran'ın tipinden. Ha, şimdi oyumu kime veriyorum dersen C H P'ye veriyorum. Ha, gelir gelmez yani çok şüpheli. Ha,
Gelmesini ister misiniz peki?
İsterim. Ya Türkiye'de yani değişiklikler olsun. Yani bana göre İyi Parti olabilir, Halk Parti olabilir, efendim.
AK Parti? Olmamalı mı diyorsun?
Ya, ya o da olsun. Olsun ama AK Parti artık ipin ucunu iyice kaçırdı kızım.
Hı hı.
Kaçırdı.
Ne yaptı mesela? Nasıl kaçırdı?
Yani e, şimdi ben emekliyim, bana yüzde beş zam verdi. E kendileri yüzde otuz alıyor kızım.
Ekonomik olarak rahat değiliz diyorsun.
Ekonomi zaten çökmüş kızım.
Yüzde beş enflasyon şey on on bir enflasyon var. Kim inanır buna kızım ya? Yani bilmiyorum, siz inanıyor musunuz, siz hangi grupta bilmiyorum ama yani gülünç bir rakamlar. Maliye Bakanı ne zaman çıksa, ne zaman konuşsa en kötüsü geride kalıyor. E ona göre ne zaman kötü olduk ki biz?
Neden bu şekilde söylüyor acaba Berat Albayrak?
Ya işte bir algı mıdır artık, ne diyeyim kızım yani. Millet de yiyor bunları yani. Yiyor yani.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelirse bir değişiklik olur mu sizce?
Olur mu? Ya olursa kendilerine.
Halk için değil mi diyorsun?
E, ya halk için o ya bence olur gibi geliyor.
Hı hı.
Olur yani, belediyeleri gördük. O kadar engellemelere rağmen yani adamlar bir şey yapma uğraşıyor kızım. Şimdi ben ne zaman trene binsem, belediye otobüsüne binsem beş kuruş, on kuruş sürekli artmış. Su paraları ona keza. Yani bizim Bursa'yı söylüyorum. Yani her şeye zam ama biz emeklilere geldi mi yüzde beş zam. Zam. Kendilerine geldi mi yüzde otuz hemen bir gecede meclisten geçiyor.
İktidara gelirse inşallah da gelir. Ben e, parti görüşüm yok ama şöyle bir şey söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti için işte eğitim, öğretim, insanların birbirine saygısı, e, güveni, ondan sonra geçim kaynakları iyi değerlerde olursa, gelirse veya bunları da başarabilirse biz yanında oluruz. Kim olursa olsun, hangi parti görüşünde olursa olsun. Ben bir parti taraftarı değilim zaten. Hani Türkiye adına gerçekten eğitimde olsun, bazı konularda olsun e, gerideyiz yani. Hani ileride deniliyor işte ekonomi olarak yükseğiz deniliyor ama ben çok o kadar bir şey görmüyorum. Çünkü ben kendim şu anda tek yaşıyorum. iki bin üç yüz lirayla ben kendim tek olduğum halde geçinemiyorum. En kötü ev kirası beş yüz lira, bin lira şu anda. İnşallah bunlara bir şeyler yaparlar. Gerek mus- şey e, Kemal
Eğer iktidara gelirse ne olur peki sizce Cumhuriyet Halk Partisi?
Cumhuriyet Halk Partisi gelirse gerçekten bir Atatürk sevgisi de varsa onlarda çok iyi şeyler olacağına inanıyorum. Varsa sevgileri. Bilmiyorum ne kadar e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu pek tanımam. Çok az tanıyorum işte televizyonda fazla izlemem. İnşallah Türkiye adına, Türkiye Cumhuriyeti adına işte geçmişlerimiz adına güzel şeyler yaparsalar biz otuz üç yaşındayım, bir oy hakkım varsa onu veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu en erken seçimde ben ve dostlarım iktidara geleceğiz diye bir söz verdi. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü Cumhur İttifakı'na olan itimat kayboldu.
Yani büyük bir ihtimalle Millet İttifakı'nın ben geleceğini zannediyorum.
Peki sizce gelmesi iyi olur mu?
Yani elbette iyi olur.
Mevcut iktidara kayboldu insanların inancı.
Yani güvenimiz şundan kayboldu. Bir sefer öncelikle ekonomik düzen çok kötü. E, bu pandemide çok büyük ihtimalle çok büyük yalanlar söylediler. Yani benim doktor arkadaşlarım var. Ben onlardan aldığım bilgilere yirmi altı dedikleri zaman sadece benim memleketimde on bir tane ölü vardı. Çünkü aynı hastanede doktor olan kardeşim var. on bir ölü vardı ama bütün Türkiye çapında yirmi altı gece çıktı o akşam. Dolayısıyla itimadımız kalmadı.
İnsanlar artık güvenmiyor diyorsun.
E yani güvenemiyoruz. Güvenemiyoruz çünkü yani sağlık kurullarından gelen, işte Kayseri'den mesela, öte şuradan buradan gelen e, verilere bakıyorsunuz, hiçbir zaman inandırıcı gibi görünmüyor. Dolayısıyla da e, yani hükümete itimadım yok işin açıkçası.
Peki iktidara gelir mi sizce C H P?
E, gelebilir yani tek başına gelemez ama, gelemez ama Millet İttifakı, Millet İttifakı olarak gelme ihtimalleri çok kuvvetli bana göre.
Bir ittifak yap.